Merhaba çiftçi dostlar. Daha önceki konuşmalarımda rotavatör ve dik frezeden size bahsetmiştim. Şimdi de bu rotavatör ve dik frezenin katlanır modellerinden bahsetmek istiyorum. Hem rotavatörün hem dik frezenin katlanır modelleri var. Rotavatörde 5300 ve 5800 modelleri, dik frezede 5000 ve 6000 modelleri var. Dolayısıyla bu katlanır makinalara niye ihtiyaç var? Şöyle ki 160 beygirden sonra yaklaşık olarak katlanır model makinalara geçmek gerekiyor. Yani elimizde 180, 200 beygir, 250 beygir, 300 beygir traktörler olduğunda arkasına sabit katlanır olmayan, işte bizde maksimum 4.80'e kadar var. 4.80 veya 5 metre dediğimiz o modelleri kullanmak doğru değil. Hem yakıt bakımından hem traktörü maksimum performansta kullanmak bakımından doğru değil. Onun için biz traktörümüzden maksimum faydalanmak istiyorsak, kuyruk mili ve çeki gücünden faydalanmak istiyorsak tabii ki katlanır modelleri kullanmamız lazım. Yani özetle söyleyecek olursak büyük tip traktörler için üretilmiştir. Tabii bunu daha ziyade büyük arazi sahipleri kullanmaktadır. Çünkü büyük traktörler büyük arazi sahipleri kullanmakta. Onun için iş kaçırma bakımından, verimlilik bakımından, arazilerinizi daha ekonomik bedellerle ekime hazırlamanız bakımından önem arz ediyor. Rotavatörde söylediğim gibi 5.30 ve 5.80 modelleri var. Bu makineler taşıma esnasında, yani evinizden, çiftliğinizden aldığınızda araziye, tarlalarınıza götürürken katlayarak götürüyorsunuz. Maksimum genişlikleri 3.30-3.40 gibi geliyor. Yani yol emniyeti açısından uluslararası normlarda ulaşıma engel olmadan traktörünüzle makineyi tarlanıza götürebiliyorsunuz. Tarlanıza hidrolik piston vasıtasıyla açıyorsunuz ve kullanıma başlıyorsunuz. Çift merdane ve bu merdaneler yine pistonla derinlik ayarları var. Katlanma pistonla yapılıyor. Bir de yol emniyeti için makinenin yolda pistonlar Allah etmesin kul yapısı bir şey olabilir düşüncesiyle kilitlemeler var, yol emniyeti. Onları da kilitliyorsunuz. Emniyet bir şekilde gidiyor. Makinamız üzerindeki hidrolik sistem şu an Türkiye'de en gelişmiş sistem kullanılıyor. Bizim farklılığımızdan bahsetmek için söyledim. Dağıtıcılar, emniyet valfleri, ayarlayıcılar, yani çok kolay makinamızı her traktöre göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu yaklaşık 10 dakikanızı alıyor. Bilginiz yoksa bizden veya bayilerimizden, servislerimizden yardım alarak veya bizim merkezdeki servisimizden yardım alarak çok rahat bunu çiftçilerimiz ayarlayabiliyor. Zaten bir sefer ayarladığınız zaman o traktör değişmediği müddetçe o ayarlarla kullanabilirsiniz. Tabii çok iş kaçırdığı için büyük arazileri çok kısa zamanda işleyebiliyorsunuz. Dik frezede de 5 ve 6 metreler mevcut. Aynı sistem. Tabii bunların Şanzımanlarında bir şey belirtmem lazım. Daha önce rotavatör ve dik frezede 540, 750 ve 1000 devir gibi traktör PTO kuyruk millerinde kullanabildiğimizi söylemiştim. Ama bu katlanır makinalarda devir yok. Sabit bir devri var şanzımanlarımızın. Çünkü şanzımanlar iki tarafa da güç aktarımı yaptığı için devirsiz, tek devirde çalışan makineler. Tabii burada kuyruk milinden biraz hızlandırıp yavaşlatmak mümkün. Ama hakikaten dik frezede de rotavatörde de geniş ve büyük arazi sahiplerine büyük fayda sağlayan, daha ekonomik toprak işlemeyi sağlayan katlanır modellerimizden bahsetmek istedim. Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin.